Evet. Güven. Güven. Çekiyorum işte sizin için yeni yıl kutlamayı gösteriyorum şeye, Sude ile Nisa'ya. Gel bak, çek bak. Görüyor musun? Işığı falan. Vay ana vay ay. Az gel bakayım. Şey, yakına gel. Bana ver. Ana hiçbir şey şey görükmüyor lan. Aha bak. İyice. Ha. E yani. Vay anasını be. İşte böyle burada. Böyle yeni yıl kutlaması. Beni çek beni. Beni çek, beni çek. Herkesin yeni yılını kutluyorum lan. Hayır. <laughs> Güldürme lan beni. Böyle işte burada yeni yıl kutluyoruz. Sen kimi çekiyorsun? Kimi çekiyorsun? Herkese buradan selamlar. Almanya'dan. Tamam çek tamam. İyi görüküyor mu? İyi görüküyor mu? Görükmüyor lan. Bakayım bak. Bu ne lan? Böyle işte bu. İşte gördüğünüz gibi böyle. Burada. Koktu lan. Bombalar koktu. Ha dur şey, yukarıda bir çekeyim abi, çekiyorum. Karşıda. Yok. Yok lan hiç şey oldu. Tamam işte. Bitiriyorum. Tamam bu, bu kadar işte. Yani ne diyelim böyle işte herkesin yeni <laughs> yılı kutlu mutlu olsun. Sağlıklı kalın. Ne bileyim bu kadar ya. Hadi bakalım.